Evet arkadaşlar, ben yolcu ekibinden Numan. Bugün Oğuz'la birlikteyiz. Burada bir BÜYÜCÜ Zahide diye bir vakayla karşılaştık. Ona geldik bakmaya. Eve gelirken şöyle bir taş şeklinde, yani yuvarlak şeklinde taşlarla bir biçim gördük. İlk olarak bunu göstermek istedik size. Buradan ileride BÜYÜCÜ Zahide haricinde kimsenin evi yok. Sadece onun evi var. Başka herhangi bir yerleşim yeri yok. Araba da buraya kadar geliyor. Buradan ilerisini yürüyerek gideceğiz. Gidelim birlikte.
Çamur.
Evet arkadaşlar merhaba. BÜYÜCÜ Zahide dedikleri kadının evine geldik şimdi. Oraya bakacağız. Bu kadının 41 dikiş büyüsü yaptığı söylendi. Para karşılığında yapıyor bu büyüyü. Bu kadın bu büyüyü yaptıktan sonra kadına büyüyü yaptıran parayla yapıyor bu kadın tabi. Büyüyü yaptıran kişinin rüyaları, kabusları şiddetleniyor. Sesler duymaya başlıyor vesaire. Çok sorunlar yaşıyor. Bunun üzerine bu kadına danışmaya geliyor. Problem nedir diye acaba. Bu geldiğinde bu danışmaya kadını bu evde bulamıyor. Kadın yok. Kaybolmuş oluyor. O günden bu zamana kadar bu kadından en ufak ize rastlanamıyor. Bunun sebebini de bu işin bilenleri büyünün ters teptiği, geri teptiği olarak nitelendirdi.
Bir evi çekelim mi buradan bir genel?
Şöyle görünsün.
Bu büyü ters tepmiş. Kadını hem yaptıran kadını hem büyücüye vurduğu söyleniyor. O yüzden büyücüden herhangi bir haber alınamamış. Yakınları buraya gelmiş. Evden tuhaf sesler.
Bir ses geldi, tuhaf ses dedin, ses geldi.
Buraya bir şey düştü. Bir şey düştü buraya.
Bismillahirrahmanirrahim. Gelir gelmez.
Burası ahır sanırım. Kapı kapanıyor. Dikkat et, yavaş kapansın. Böyle sanki deprem olmuş gibi çatlaklar var bir sürü. Ne tuhaf. Yer çatlamış, kırılmış. Topraklar yüzeye çıkmış. Böyle değişik bir yer. Şöyle bir tahta var sanırım.
Of, bu ne ya?
Ne Bilmiyorum.
Tahta aşağı bastı.
Böyle sanki biri bir sökülmüş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben yukarı çıkıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben yukarı çıkıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl düştü o ya?
Şuna bak, şuna. Sallanıyor bak. Birisi mi var? Kimse var mı?
Yani olabilir, bilmiyorum.
Yıllardır kullanılmadığı söyleniyor. Böyle bir bidon var.
O neydi?
Bidon fırladı.
Ne uçtu öyle?
Sahibi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel şuraya.
Bu sallanıyor hala.
Bunlar hayvan pisliği sandım. Bu kadın büyülerde şöyle arkaya doğru dur, kapının önünde doğru. Büyülerde hayvan kullanıyordu sanırım. O hayvanlar da burada bakıyordu.
Şurada bir pencere var.
Şöyle bir yer var, evet. Bu sanırım kanatlı hayvanlar. Kanatlı hayvanlar bu tarz yerlerde bakılıyor. O yüzden böyle bir konu sanırım. Gel oğlum. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şuraya bir geçelim.
Hadi.
Oy! Cam patladı. Bir şey var mı? Bir şey mi oldu?
Yok lan ödüm patlıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel oraya, gel oraya. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu odada cam patladı zaten.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gel oğlum, buradan diğer tarafa geçiş var, gel. Oğlum neydi lan? Yanlış küçük, çok dokunmak da istemiyorum.
Abi yavaş, sen de ses yapma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Karşıda da oda var.
Gel şimdi o tarafa doğru geçelim. Bak sandalye ne lan? Bidon nerede oğlum? Gel gel. Bak sandalye var, bidon yok.
Sandalye yoktu burada. Düşen tahtanın boşluğu.
Zaten şu an kalkıyor, gel. Gel şu dışarı bakalım.
Sandalye geçmeyelim diye mi acaba?
Gel tahta oğlum. Gel şimdi şu odaya bir geçelim istersen. Bismillahirrahmanirrahim.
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 Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, yürü yürü git git Numan abi git, ne yapıyorsun?
Gel arkama gel, arkama gel, arkama gel. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allah'ım sen yardımcı ol ya. Evet.
Uf, kapanıyor, sen giriyorsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Burada sandalye büyü yapıyor. Ah!
O neydi?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah o neydi lan? O neydi oğlum? Şundan geldi ses. Burası cidden büyülü sandığı.
Ben hiç bu kadar korkmadım.
El feneri de zayıf ya.
Bak bak, ses ses ses.
Gel gel bak şu kapı oynuyor. Bak çek onu gel. Kapı. Şu kapı oynuyor.
Ben görüyorum ama kamera göremiyor.
Büyüleri sanırım bu odada yapıyor. Baksana şu karşı duvara.
Yanmış sanki. Ne için yapıyorsun?
Sandalye orada mı? Orada.
Sandalye orada çıksak mı ne yapsak ya? Bir de fener de zayıflamaya başladı. Ondan korktum biraz da.
Çıkalım bence çıkalım artık abi. Biraz fazla oldu.
Şu son oda, şu odaya bir bak. Bak gel.
Hala hala hala. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım sen yardımcı ol.
Ses geldi arkamdan. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkalım bu odadan. Çıkalım, buradan kaçış yok çünkü.
Evet, fener çok zayıfladı ya. Gitsek mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Abi yine ses geliyor oradan abi. O ne var orada?
Lan şu kapıya bak, kapıya gel. Ha?
Gördüm gördüm gördüm.
Allah'ım ya.
Açılıp kapanıyor.
Allah'ım sen yardımcı ol.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum ne oluyor lan? O yüzden gidelim.
Haydi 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 abi.
Dur hemen gidelim. Dur.
Abi çıkalım artık abi. Bak girdik odalara, ikişer sefer girdik.
Dur bir şey bulalım belki, dur.
Yine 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 aynı yer.
Şu. Şu odada bir sıkıntı var. Büyüleri burada yaptığını artık emin oldum. O yüzden bu odaya çok girmek istemiyorum.
Bence de.
Buraya da baktık da şurada bir şey var. Belki. Bütün camlar parçalanmış.
Bir ateş.
Burada bir, evet, burada ateş yakmışlar. Sanırım bu odayı da kullanmış büyü esnasında. Ya burası bir de dere yatağı. Bilenler bilir dere yataklarında.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yavaş yavaş oğlum yavaş. Sen ondan çok ses yapıyorsun oğlum.
Ayağım cama koydum, kaydım.
Sakin sakin. Sandalye fırladı.
Abi sandalye gelmiş, sandalye.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Kırıldı sandalye.
Alttan mı ses geliyor? Ne yapacaklar?
Abi çıkalım artık.
Şu odaya da almışsın. Buraya kalmıyor.
Ben arkamdan çok korkuyorum.
Bakıyorum bakıyorum ben arkana bak.
Abi bakıyorsun da bak ses geliyor yine.
Şuradan geliyor siz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Cam bayağı sıkıntılı. Dışarı bir daha mı baksak ya? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Burada kimse yok mu? Gel oğlum.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Şunlar sallanıyor değil mi?
Abi ayağımın içine cam girmiş.
Ne?
Ayağımın içine cam girmiş. Botumun içine cam girmiş.
Kaldır bakayım hadi.
Aa.
Altına mı baktın?
Ah.
Ne yaptın?
Altına değil, yanında.
Alabiliyor musun?
Bir dakika.
Ver kamerayı bana.
Ah.
Aldın mı?
Yok orada.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ah. Bu ne?
Çok mu aşağıda? Çıkardın mı?
Var burada yine.
Ya yürüyebiliyor musun? Basabiliyor musun?
İyiyim iyiyim. Bismillahirrahmanirrahim. Ses geliyor yine oradan.
Dışarıdan geliyor sanki. Bu taraftan geliyor. Sessiz ol da duyuyorsun.
Sanki böyle beşik beşik
İnce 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 bir ses.
çok tiz böyle beşik sallıyormuş gibi bir ses sanki.
Ayağım çok acıyor, kanıyor herhalde. Ah. Abi arkamdan, arkamdan, arkamdan.
Şu camlar geliyor, şu camlar geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım sen yardımcı ol ya Rabbim. Hey!
Bismillahirrahmanirrahim.
Dışarıya gider misin? Lan oğlum şunlar oynuyor. Burada kimse yok. Ve her geldiğinde şu da aynı şekilde duruyor.
Abi ben sinir olmaya başladım. Ben cidden sinir olmaya başladım. Ayağım kanıyor.
Tanıyor mu?
Kanıyor içinde, hissediyorum onu.
Ben
Kapılarda çiviler var, gözüme giriyordu.
zaten ev öyle bir yapılmış ki sanki kimsenin girilmesi istenmiyor ve içeridekilerin arka kapısı var evin. Rahatlıkla kaçılabilsin diye. Bir odadan diğer odaya geçiş balkonları var.
Şu cam.
Değişik bir yer yani. Şu cam çarpıcı.
Şu cam, evet, burada pek şey bir yer değil.
Camlar hep kırılmış, parçalanmış. Kapıların camları. Gel, gel, gel.
Pardon. Çantam sürtüyor bir yerle. Abi ses geliyor, ayağım kanıyor.
Büyü yaptıran kişiyle ilgili ne olduğu bilinmiyor. Büyü yaptıran yaşıyor mu, ölü mü bilmiyoruz. Bir yakını bize ulaştı aslında büyü yaptıran kişinin. Onun da yani
Ses. Bismillahirrahmanirrahim.
şuradaki tahta düşmüş aşağı.
Neredeki tahta?
İlerideki.
Allah'ım ya Rabbim ya Resul.
Bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi gidelim. Abi gidelim. Bak düşeceğiz oradan aşağı kaçarken.
O tarafa değil gidersek bu tarafa gideceğiz.
Bir sessizlik oldu. Aa! Aa kaç! Kaç omzuma vurdu. Aa ayağım! Aa! Aa! Ayağım! Ayağımı biri tuttu. Aa gözüm! Aa! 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 Aa!